Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Puh, suratını
Normalde böyle videolar paylaşmam ama artık paylaşacağım. Çünkü siz yaparken utanmıyorsunuz. Ben paylaşırken neden utanayım? Neyse, kısa keselim. Rank açma maçları 10'a 8 skor,
En iyileri ve en kötüleri.
Bir düşman kaldı.
B1 kalmış.
En kötüleri öldü İkisi de oradaydı.
Bekleyip Clove vuruyorum. Ulti atıyor.
Kanka direkt
Kaçıyorum. Peşimden geliyor ve süresi bitiyor ultisinin.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Sikil.
Sanırım sonra arkadaş yediremeyip chat'e şunları yazıyor.
Anam oğlum diyecektim, Vent'ten git o gelmiştir Emre diye de.
Sanırım sonra ne olduğunu hepiniz tahmin ediyorsunuzdur.
Sol heaven.
Bir düşman kaldı.
Arkan. Nice lan.
Sen adamsın be.
Mükemmelsin sen be. Elinize sağlık.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana.